Fransız futbolu bir zamanlar Avrupa'nın en rekabetçi ve üretken liglerinden biriydi. Saint-Étienne'in 1976'da Avrupa finaline yürüdüğü, Marsilya'nın Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdığı, Lyon'un üst üste şampiyonluklarla Şampiyonlar Ligi yarı finaline ulaştığı dönemler yaşamışlardı. Lig 1 uzun süre genç yeteneklerin parladığı, farklı şehirlerin farklı hikayeler yazdığı bir sahne oldu. Fakat 2011 yılı Fransız futbolu için bir dönüm noktasıydı. Katar yalnızca Paris Saint-Germain'i satın almakla kalmadı, aynı zamanda Lig 1'in yayın haklarını eline alarak tüm ligin ekonomik yapısını değiştirdi. Bir anda Fransa futbolunun gelirleri dışarıdan gelen sermayeye bağlandı, dengeler köklü şekilde sarsıldı. O günden itibaren rekabet saha içinden çok finansal güç üzerinden tanımlanmaya başladı. İşte bugün Katar'ın Fransa futboluna attığı imzanın nasıl koca bir ligi dönüştürdüğünü anlatacağım. 2011 yılı Fransız futbolu için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Katar Spor Yatırımları Paris Saint-Germain'i satın aldığında bu hamle yalnızca bir kulübün el değiştirmesi anlamına gelmiyordu. PSG, Katar için çok daha büyük bir planın parçasıydı. Futbol sahasının ötesine taşan bu yatırım, ülkenin dünya çapında değer kazanmak için uyguladığı yumuşak güç anlayışının en önemli adımlarından biri haline geldi. Bir anda Lig 1'in en köklü kulüplerinden biri olan Paris temsilcisi sadece Fransa'nın değil, dünyanın ilgisini çekecek büyük bir proje haline getirildi. O güne kadar Lig 1 Avrupa'nın en büyük ligleri arasında genellikle gölgede kalıyordu. Elbette geçmişte Saint-Étienne, Marsilya ve Lyon'un yükseldiği yıllar yaşanmıştı. Bordeaux ve Lille gibi takımlar da zaman zaman şampiyonluk yarışı veriyor, rekabeti zenginleştiriyordu. Ancak genel bakıldığında Fransa Ligi İngiltere, İspanya, İtalya veya Almanya kadar parlak bir vitrine sahip değildi. İşte tam da bu noktada Katar'ın gelişi yalnızca PSG'nin değil, tüm Fransız futbolunun çehresini değiştirecek bir kırılma yarattı. Satın almanın hemen ardından Paris'te büyük bir dönüşüm başladı. Kulüp kısa süre içinde dönemin en büyük yıldızlarını kadrosuna kattı. İbrahimovic'in karizmatik varlığı, Thiago Silva'nın liderliği, Cavani'nin bitiriciliği ve Pastore'un yaratıcılığı PSG'yi bambaşka bir seviyeye taşıdı. Bu isimler yalnızca sahadaki oyunu değil, aynı zamanda kulübün dünya futbolundaki algısını da değiştirdi. Bir anda PSG Avrupa'nın dört bir yanında konuşulan bir markaya dönüştü. O yıllara kadar Fransa'da şampiyonluk rekabeti oldukça dengeliydi. Lyon'un uzun süreli hakimiyetinin ardından Marsilya, Bordeaux ve Lille gibi kulüpler söz sahibi olabiliyor, her sezon yeni bir hikaye yazılabiliyordu. Fakat Katar'ın sermayesiyle güçlenen PSG sahneye çıktığında bu denge hızla bozuldu. Henüz Neymar ve Mbappe gibi astronomik transferler gerçekleşmemişti ama Paris kulübünün kurduğu kadro diğer takımları kısa sürede geride bırakmaya yetti. Lig 1'de yeni bir çağ başlamıştı. Merkezinde PSG'nin olduğu, diğer kulüplerin ise bu güce yetişmekte zorlandığı bir çağ. Büyük kulüpler Paris'e karşı ciddi zorluklar yaşıyordu. Ancak asıl tehlikenin henüz farkında değillerdi.
Katar'ın Fransa futbolundaki etkisi yalnızca sahadaki rekabetle sınırlı kalmadı. 2012'den itibaren Ligue 1'in yayın hakları üzerinde de kontrol sağlamaya başladı. Bu durum Fransa futbolunu ekonomik açıdan büyük ölçüde şekillendirdi. Zira Ligue 1 kulüplerinin gelir dağılımı giderek daha adaletsiz hale geldi. Paris Saint-Germain sahip olduğu küresel pazarlama gücü ve sponsorluk anlaşmaları sayesinde gelirlerini şekillendirip bağımsız hale gelirken diğer kulüplerin çoğu yayın haklarından gelen paraya daha da bağımlı hale geldi. Bu kırılgan yapı 2020'de patlayan Mediapro kriziyle iyice açığa çıktı. 2018'de federasyonla yapılan anlaşmaya göre Mediapro, Lig 1 yayın haklarını yaklaşık 814 milyon avro karşılığında satın almıştı. Bu Fransız futbolu için tarihi bir başarıydı. Ancak pandemi sonrası ekonomik zorluklar ve Mediapro'nun ödeme yükümlülüklerini yerine getirememesi sonucu anlaşma çöktü. Şirket yayın bedelini ödeyemeyince federasyon sözleşmeyi feshetti ve kulüpler yalnızca 100 milyon euro tazminat alabildi. Böylece beklenen 1.1 milyar euroluk yayın geliri yerine yaklaşık 620 milyon elde edilebildi. Bu fark özellikle gelirlerinin büyük kısmını yayın haklarına bağlamış olan küçük ve orta ölçekli kulüpler için yıkıcı oldu. Sonraki yıllarda Lig 1 yayın hakları konusunda istikrar bulmakta zorlandı. 2024-2029 döneminde yapılan anlaşmalar da beklentilerin altında kaldı. DAZN yıllık 400 milyon, beIN Sport ise 100 milyon euro ödemeyi kabul etti. Böylece toplam gelir 500 milyon euro seviyesinde kaldı ki bu Premier Lig veya La Liga gibi büyük liglerle kıyaslandığında oldukça düşük bir değerdi. Üstelik bu gelir dağılımı kulüpler arasındaki eşitsizliği daha da belirgin hale getirdi. Amper Analiz'in verilerine göre yayın gelirleri PSG'nin toplam gelirinde yalnızca %8 gibi küçük bir paya sahipti. Buna karşı Lyon'da bu oran %30'a, Marsilya'da ise %16'ya kadar çıkıyordu. Küçük kulüplerde ise bu oran %40'ın bile üzerindeydi. Kriz dönemlerinde bu bağlılık çok net hissedildi. Yayıncı kuruluş ödemeleri geciktirdiğinde bazı kulüpler maaş ödemelerini bile yapamaz hale geldi. Reims Başkanı Caillot'un şu sözleri durumu özetliyordu. Televizyon gelirleri kesildiğinde bilet ve yerel destek de yoksa kulüpler çalışanlarının maaşlarını bile ödeyemez hale gelir. Gerçekten de birçok kulüp iflasın eşiğine geldi. Ancak PSG, Katar sermayesinin sağladığı sponsor anlaşmaları ve ticari gelirler sayesinde bu krizlerden neredeyse hiç etkilenmedi. Sonuçta yayın hakları sistemi Fransa'da rekabeti desteklemek yerine PSG'nin güçlenmesini kolaylaştıran bir yapıya dönüştü. Diğer kulüpler hayatta kalabilmek için televizyon paralarına bağımlı hale gelirken PSG'nin bağımsız finansal yapısı ligdeki uçurumu daha da derinleştirdi.
Yayın hakları krizinden en az etkilenen kulüp PSG oldu. Katar sermayesinin sağladığı finansal güç sayesinde kulüp yalnızca ayakta kalmadı, rakiplerinin zayıfladığı bir dönemde baskınlığını daha da arttırdı. İşte bu ekonomik avantaj 2017 ve 2018 yıllarında futbol tarihinin en ses getiren transferlerine kapı araladı. Neymar'ın 222 milyon euroluk bonservisle gelişi ve hemen ardından Mbappe'nin katılması PSG'yi bir anda uluslararası sahnede en çok konuşulan kulüp haline getirdi. Bu yatırımların etkisi ilerleyen yıllarda daha da büyüdü. 2021-22 sezonunda Messi, Donnarumma, Ramos gibi yıldızlar yüksek maaş avantajıyla kadroya katıldı. Hakimi için ödenen 68 milyon euroluk bonservis PSG'nin yalnızca yıldızlara değil geleceği parlak isimlere de ulaşabildiğini gösterdi. O dönemde Fransa'nın diğer kulüpleri yayın paralarına bağımlı ekonomik krizlerle boğuşurken PSG istediği oyuncuya istediği rakamı verebiliyordu. Aradaki uçurum sonraki transfer dönemlerinde iyice görünür hale geldi. Rennes'in en yetenekli oyuncularından Desire Doué ve Lyon'un en parlak gençlerinden Barcola PSG'nin radarına girdiğinde bu kulüplerin direnme şansı neredeyse hiç yoktu. Çünkü PSG'nin teklif ettiği bonservis bedelleri çoğu Fransız kulübünün toplam transfer bütçesini bile aşıyordu. Örneğin Rennes kulübü Doué'yi sattığı sezon transferden 177 milyon euro gelir elde etse de bunun yalnızca 150 milyonunu harcayabildi. Lyon ise Barcola'yı sattığında 107 milyon gelir elde ederken 80 milyon harcama sınırını aşamadı. Aynı dönemde ise PSG'nin manzarası çok farklıydı. 210 milyon euro gelir elde eden kulüp 454 milyon euro gibi devasa bir harcama yapabilecek özgürlüğe sahip. Bu rakamlar Fransız futbolundaki güç dengesinin ne kadar tek taraflı hale geldiğini açıkça ortaya koyuyor. Bir zamanlar farklı kulüplerin hikayeleriyle anılan Ligue 1 artık PSG'nin transfer politikalarının ve yıldız kadrosunun gölgesinde kalan tek merkezli bir lig haline gelmişti. Yayın döneminde yaşanan problemler Fransız futbolunun da dengelerini alt üst etti. Ancak bu tabloda dikkat çekici olan nokta yalnızca Paris'in büyümesi değil, aynı zamanda Fransa futbolunun geri kalanının giderek küçülmesiydi. Katar sermayesi PSG'yi güçlendirirken geleneksel kulüpler finansal olarak ayakta kalamaz hale geldi. Bordeaux 1980'lerde Avrupa'da ses getiren takımlardan biriydi. Girondins adı Fransa'nın futbol haritasında büyük bir ağırlık taşırken bugün yanlış yönetimler, borç batağı ve kulüp içi kavgalar yüzünden amatör liglere kadar düştü. Saint-Étienne ise bir başka trajedinin kahramanı oldu. 10 kez Lig 1 şampiyonluğu ile Fransız futbolunun en çok şampiyon olan takımlarından biriydi. 70'lerde Avrupa kupalarında finale çıkan bu yeşil beyaz efsane o dönemdeki parıltısını tamamen kaybetti. Bugün tarihi zaferlerden çok küme düşme korkularıyla anılıyorlar. Lyon'un hikayesi ise daha da dramatik. 2000'lerde üst üste 7 yıl şampiyon olarak adeta Fransa futboluna hükmeden bu dev, PSG'nin yükselişinin ardından adım adım geriye düştü. Bu yaz döneminde ekonomik problemler yüzünden küme düşmesi gereken Lyon, Barcola'nın taksidi erken ödendiği için küme düşmekten kurtuldu. Marsilya ve Lille gibi takımlar zaman zaman başlarını kaldırıp PSG'ye meydan okumaya çalışsalar da bu çabalar hiçbir zaman uzun vadeli olmadı. Marsilya tutkulu taraftarıyla ligde hala özel bir yer tutsa da mali gücü ve sportif yapısı PSG ile kıyaslanamaz. Lille ise 2021'de mucizevi bir şampiyonluk yaşasa da yıldız oyuncularını satmak zorunda kaldı ve yeniden geriye düştü. Sonuçta Katar'ın PSG'ye kattığı güç sadece Paris'i zirveye taşımadı. Aynı zamanda Fransa'nın köklü futbol düzenini de çökertti. Eskiden birbirine yakın rekabet eden kulüplerin çoğu ya düşüşe geçti ya da hayatta kalma savaşı verir hale geldi. Fransa futbolunun tarihsel ağırlığı olan bu kulüpler PSG'nin devasa gölgesinde ezildi. Bugün Ligue 1 Avrupa futbolunda çoğunlukla tek kulüplü lig olarak anılıyor. Bir dönem Lyon, Bordeaux, Marsilya ya da Lille gibi takımların şampiyonluk yarışına damga vurduğu lig artık neredeyse tamamen Paris Saint-Germain'in gölgesinde. Rekabetin giderek azalması yalnızca sahadaki mücadeleyi değil, futbolun bütün ekosistemini zayıflattı. Yatırımcıların ilgisi azaldı. Taraftarların stadyumlara olan bağlılığı düştü. Avrupa kupalarında ise PSG dışında güçlü bir temsilci kalmadı. Bu kırılgan yapının oluşmasında tek sorumluluk Katar sermayesinin varlığı değildi. Bordeaux, Saint-Étienne veya Lyon gibi köklü kulüpler yıllar boyunca yanlış yönetim kararları, kötü transfer politikaları ve finansal plansızlıklar nedeniyle kendi ayaklarına kurşun sıktı. Ancak PSG'nin sınırsız kaynaklarla donatılmış mali gücü bu kulüplerin hatalarını telafi etmesini imkansız hale getirdi. Yani kulüpler zaten zayıflarken PSG bu süreci geri dönülemez bir şekilde hızlandırdı. Sonuçta ortaya çarpıcı bir tablo çıktı. Katar'ın PSG'ye gelişi ve yayın ihalelerine girmesi PSG için bir altın çağ anlamına gelirken Fransa futbolunun geneli için büyük bir kriz yarattı. Köklü kulüpler birer birer düşüşe geçti, lig uluslararası cazibesini kaybetti. Bugün Lig 1 bir yanda dünyanın en pahalı yıldızlarını sahaya çıkartırken diğer yanda tarihinin en kırılgan dönemini yaşıyor. Kısacası Katar'ın Fransa futbolunu kökten dönüştürme projesi başarıya ulaşmadı. Bunun sonucunda Lig 1'in rekabet dengesi zayıfladı ve ülke futbolu PSG'nin gölgesinde kalan bir yapıya dönüştü.